Ekmek Köfte Gaming T R'den hepinize arkadaşlar. Ben Ali, bugün Minecraft'tan sonra yanımda Aras var.
Merhaba arkadaşlar. Ortaya zıplayacağım.
Abi lak.
Balta buldum.
Helal.
Respect bitsin. Bir dakika, bize o binamıza gidelim. Sonra gelip şu kartal demirle onu keser.
Kılıç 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 kılıç. Kılıç buldum ben bir tane. Üst katta var mıydı ki?
Helal.
Chest.
Kaçtı.
Öleceksen direkt şeye koş. Aha.
Bekle, ortaya gidelim sonra.
Tamam, ben ortaya geliyorum.
Ben ortada değilim. Ben şu anda item topluyorum.
Bekle, saçma oluyorum. Ah tamam, bak geçti.
Sonra tahta balta var.
Abi bende kılıç var.
Ha.
Ben adam gördüm.
Olur.
İsmi de adam zaten. Şu adama target.
Dur, ortaya gidiyorum ben. Varsa onlar kesek.
Bekle, şu adamı alayım.
Ortada değiller.
Ben
Abi kaçtılar ya.
ben şu adamı al, alayım.
Abi yerin altında adam gözüküyor.
Çünkü oradan gece çıkar. Ha, kaçamayacak. Tamam, bir vuruşluk canı var onun. O da sıkıştı zaten.
Ben yer altındaki adamı alacağım.
Abi tövbe tövbe. İki saat. Aha aldım. Aldım ben buradaki adamı. Geliyorum şimdi.
Uuu, adamı aldım.
Helal. Ben ortaya geliyorum, gel ortaya.
Adam hiç vuramadı lan bana.
Aha çocuk çubuk varsa demir kılıç diyor.
Bekle.
Kesin yoktur.
Abi nasıl çıkacağım yukarıya?
Merdiven falan vardır. Bekle, ben aşağıya iniyorum. Bekle. Aa, demir kılıç yapacakmış.
Ortada bekle sen o zaman.
İşte. Koruyun beni diyor.
Geliyorum.
Koruyun beni diyor adam.
Ben geliyorum ortaya.
Tamam.
Buldum çıkış yolunu.
Aa, ben seni görüyorum şu an pusulada, gel.
Ben ortaya gidiyorum.
Gel. Bu benim.
Dur dur.
Saklan şurada, gel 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 saklan. Zaten pusulayla birbirlerini görürler. Abi gördü seni. Onlar üç kişiler. Keseriz ama. Abi seni gördü.
Gel lan dolakla.
Hadi bekle bekle. üç, iki, bir. Git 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 git. Target.
Aha. Ben şuradaki adamı keseceğim. Ben Glad'ı kesiyorum. Glad Aha.
Tamam.
Dört, dört iron. Ben demir kılıç yapacağım. Dayan sen.
Ben abi adamı şu anda kesiyorum.
Tamam. Eğer öl sakın ölme. Ölüyorsan ortaya gel. Aha, iki tane demir kılıç yapacağım. İki tane demir kılıç.
Abi adam bana abi bana clean up clean up yapmasınlar bana.
İki tane demir kılıç. Kaç kaç.
Canım çok az.
Tamam, kaçıyorum.
Adamı kestim.
Bekle, sana geliyorum. İsmini senin senin ismini görüyorum. Pusulada. Koşuyorum. Sana demir kılıcım var.
Süper. Gel benim sana da chest plate'im var. Iron.
Tamam. Gördüm. Gördüm. Arkandayım, al.
Nereye attın? Arkamda.
Şunu da al.
Sulaya bir dakika. Dur gel şunu al. Şunu al. Şunu al.
Sağ olasın. Pantolon var mı zaten bende? Aa. Sağ ol. Hadi gel gidelim.
Bekle bekle ben şu itemleri boşaltsam gereksizleri. İtem doldu her yerim.
Ben Glad'ı buldum, onu öldürdüm orada.
Helal.
Sonra işte orada ondan dört iron'la dört stick çıktı. Hala daha iki stick'im var.
Benim de sekiz stick var bende de.
Ben bir yerde kırk dört tane diamond çıkmıştı bana.
Diamond set yapaydın.
Yok hayır, deathmatch'te. Adamı öldürdüm.
He.
dört tane diamond'ım var. Diamond'ım mı ne vardı? Bir baktım kırk dört tane oldu. Abi başka adam ismi yok.
Ben burada Ege Mege diye bir adam gördüm.
O benim çünkü. Ha, diamond chest, aman diamond chest plate diyorum. Şey chest plate zaten buldum ben şimdi. Demir. Sana demir chest plate var değil mi?
Evet.
Tamam.
Tuzak burası.
Asabiyim ben bugün.
Oğlum mayalı örümcek gözünün ne faydası var?
Hadi gel. Vallahi hiç bilmiyorum. Mayası için kullanırız.
Ya burada bayağı bir chest var. Chest atladın.
Umurumda değil.
Oğlum bir altın pantolon bana var mı?
Bende var. Demir, demir, deri pantolon var.
Versene. Olsun ver.
Şu chest'te. Git kendin al. <laughs> Abi bakta kaldım, saçmalıyorum sana sana vurdum mu?
Hayır.
Tamam. Bakta kaldım çünkü saçmalıyordum. Vurduysam özür dilerim diyecektim. Diyecektim. Ben zaten demir.
Gel gel, altı pantolon buldum.
Ben de buldum. Ay.
Tam senin verdiğini giyeceğim.
O yaptı.
Ben parkurda kötüyüm lan.
Nah yaparsın.
Aha yaptım.
Bak demiştim. Nah yaparsın demiştim. Nah yaparsın işte. O anlamda nah yaparsın.
<laughs>
Hadi gidelim. Hadi gidelim parka.
Dur sana bir demir kafalık bulmamız lazım.
Arabesk bohça Alaturka, sırtımda yamalı bir hırka, yırtık pırtık blue jean. Hadi gidelim parka. Ortada bir şey craftlıyorlar gibime geldi. Arabesk bohça Alaturka, sırtımda yamalı bir hırka, yırtık pırtık blue jean. Hadi gidelim parka.
Ben açılı geldim de kimse yok.
Hadi. Kılıçla gezme. Elma gibi bir şeyle gez. Adama dalacakken kılıcı çıkar. Çünkü o çünkü diğer türlü adam sana dalmaya gelir.
Çubuk.
Kılıcın olmadan.
Aa! Adam arkamda.
Geldim. Aha.
Diamond.
Geldim. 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 Geldim.
Abi vurulmuyor adama. Helal.
Ne vurdum la öyle? Oho! Al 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 al. Diamond kılıç.
At.
Attım.
Abi dört tane de diamond'ım var. Sende kaç tane var?
Hiç.
Olsaydı sana diamond kafalık yapardık. Sende diamond var mı?
Yok.
Diamond kılıç.
Ha var.
Ha, varsa olmasa yapayım diyecektim.
Ne vurdun ama orada sen adama be.
Aynen.
Kilini çaldım.
Pata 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 vurdum. Sen ölüyorum deyince gaza geldim.
Abi gel yay yapayım iki tane.
Va hal vallahi mı?
Evet.
Söyleyemedim. Hadi hızlı. Bende bir stack ok var. Güzel okluyorum zaten biliyorsun.
Aynen. Ben de fena değilim o.
Yok oğlum sen de bayağı iyi okluyorsun adamları.
O gün The King said adamda Diamond kılıç vardı. Oh.
Ha adam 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 ikili adam. İkili team. Gel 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 gel.
Ya yapsaydık.
Ha adamlar burada bir şeyler alıyor. Birini aldım. Diğerini de aldım.
Oha ne yaptın lan sen?
Ha kafalık. Bir elmas kılıç daha var.
Oğlum bir...
Deathmatch elli saniye.
Gel ben yayları yapayım.
Adamlar Golden Apple almışlar.
E ye sen.
İşte hayır canım e, yerim de.
Deathmatch'e başlayalım.
Bekle iki tane var. Gel bir tanesini sana atayım. Sen yap.
Bekle.
Sen yap orada şeyi. Regeneration içeyim ben. Aa Potion of Health bitmiş. Regeneration. Hadi. Regenlersin canım. Üç kişiyiz la. İki kişi zaten bir şey biziz. Hadi yaptın mı yay?
Yapıyorum.
Al bir tane attım sana şey Golden Apple. dokuz saniye.
Tamam. Ah. Al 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 attım attım çabuk.
Golden Apple attım sana ben.
Gördüm.
Aha hiçbir şey yok la.
Aa pardon.
Tamam sorun yok.
Golden Apple'ı yiyek başlayak.
Bekle. Bir dakika regeneration yokmuş.
Bekle ben bir şey craftlayacağım.
Kesin Diamond'la ilgili bir şey. Değil mi?
Aynen.
O zaman Diamond Bot ya da Diamond Helmet Bot. Bekle başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Bekle üç iki bir Başla. Lan neredesin? Oha.
Abi.
Sen yine Potion of Rabbit içtin değil mi?
Evet. Lan.
Aldım za.
Abi! Orada şey yaptım ya.
G G. Evet arkadaşlar.
Orada şeyle, keşke şeyle vurmasaydım. Oltayla vurmasaydım. Bir de yayla. Ee, gördüğünüz gibi Aras ka- kazandı arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
G G.